Evet, kızımla beraber kampın sabahına ulaştık elhamdülillah. Tabii Kapadokya'nın gün batımı muhteşem olur da gün doğumu olmaz mı? Evet, Kapadokya'nın süsü olan, neşesi olan ve muhteşem görüntüsüyle balonlarla beraber Kapadokya'da gün başladı. Bu muhteşem güzelliği ve bu muhteşem anı bütün vatandaşlarımızı bekliyoruz. Gerçekten gün muhteşem başladı. Bu anı, bu güzelliği yaşamaya bütün vatandaşlarımızı bekliyoruz. Gerçekten muhteşem bir görüntü. Güneşin doğuşuyla beraber balonlarda gökyüzünü süslediler. Çok yakından geçiyor gördüğünüz gibi. Evet, muhteşem bir görüntü. Doğuda güneşin doğuşu, gökyüzünde balonlar. Bu muhteşem anı hep beraber yaşayalım. Buyurun Kapadokya'ya.